Merkezi Kanal Urfa ekranlarından bir kez daha merhabalar. Gelişmelerle ana haber bülteninde yeniden sizlerle birlikteyiz. Sevgili izleyenler, Yüksek Seçim Kurulu'nda çekilen kuraya göre on dört Mayıs'taki seçimde kullanılmak üzere Cumhurbaşkanı adayları için hazırlanan oy pusulasında birinci sırada Recep Tayyip Erdoğan, ikinci sırada Muharrem İnce, üçüncü sırada Kemal Kılıçdaroğlu, dördüncü sırada ise Sinan Oğan yer alacak.
on dört Mayıs'ta Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimlerinde kullanılacak oy pusulasında Cumhurbaşkanı adaylarının yerini belirlemek amacıyla Y S K'da Kur'a töreni düzenlendi.
Sıralama pusulanın solundan sağına doğru olacaktır. Kur'an'ın ülkemize ve tüm Cumhurbaşkanı adaylarına hayırlı olması dileğiyle kura çekim işlemine başlıyoruz.
Kura çekim törenine Y S K Başkanı Ahmet Yener, Y S K üyeleri, Cumhurbaşkanı adaylarının temsilcileri ve parti temsilcileri katıldı. Kura sonucu Cumhurbaşkanı adayları için hazırlanan oy pusulasında birinci sırada Recep Tayyip Erdoğan, ikinci sırada Muharrem İnce, üçüncü sırada Kemal Kılıçdaroğlu, dördüncü sırada ise Sinan Oğan yer alacak.
At çekme sonucu Cumhurbaşkanı adaylarının birleşik oy pusulasındaki sıraları: birinci sırada Sayın Recep Tayyip Erdoğan, ikinci sırada Sayın Muharrem İnce, üçüncü sırada Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve dördüncü sırada Sayın Sinan Oğan şeklinde belirlenmiştir. Kura çekiminin Türk milletine ve Türk demokrasisine hayırlı olmasını diliyorum.
Seçmenlere verilecek iki oy pusulasından birisi Cumhurbaşkanı seçiminde kullanılacak. Bu oy pusulasının en üst kısmında Cumhurbaşkanı adayları başlığı bulunacak. Cumhurbaşkanı seçimi için oy pusulalarının basımına on iki Nisan'da, milletvekili seçiminde kullanılacak oy pusulalarının basımına ise on dokuz Nisan'da başlanacak. Seçim takvimine göre iki Nisan'da muhtarlıklarda listeler askıdan indirilecek. sekiz Nisan'da ittifakların ve siyasi partilerin oy pusulasındaki yerlerinin belirlenmesi için kura çekimi yapılacak.
Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde elektrik hattı onarımı esnasında göçük meydana geldi. Göçük altında kalan dört işçi ekipler tarafından kurtarıldı.
Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde elektrik hattı onarımı sırasında göçük yaşandı. Olay Eyyubiye ilçesine bağlı Yenice mahallesinde meydana geldi. Yer altından geçen elektrik hattının tamiri için kepçeyle yapılan kazı çalışması sırasında göçük meydana geldi. Toprak altında dört işçinin kaldığı ihbarı üzerine olay yerine sağlık, itfaiye, polis ve AFAD ekipleri yönlendirildi.
Ekiplerin müdahalesiyle göçük altından çıkarılan Mehmet B, Nihat P, Hüseyin M ile Fırat K ambulanslarla Şanlıurfa'daki hastanelere kaldırıldı. Tedavi altına alınan dört işçinin sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Şanlıurfa'da düzenlenen Güven Huzur uygulamasında işyerleri, şahıslar ve araçlara ceza yağdı. Uygulamada dokuz yüz yirmi üç araç ve otuz üç motosikletli kontrol eden ekipler, trafikten men edilen iki araçla birlikte toplamda on dört araca doksan beş bin seksen altı Türk Lirası idari para cezası uyguladı.
Şanlıurfa il genelinde Fırat altı huzur uygulaması gerçekleştirildi. Gece iki saat boyunca otuz dört nokta otuz üç bölge ve elli dokuz park ve bahçede şahıs ve araçlara yönelik gerçekleştirilen uygulamaya yüz bir ekipten oluşan dört yüz yirmi üç personel katıldı. İşyerleri, şahıs ve araçlar üzerinde gerçekleştirilen uygulamalarda dört bin yedi yüz seksen bir şahıs sorgulanırken on iki şahsa yedi bin dört yüz dört Türk Lirası idari para cezası uygulandı. yirmi beş şahsın çeşitli suçlardan arandığı tespit edilerek gerekli işlemler yapılırken denetlenen yetmiş beş iş yerinden dokuzuna tütün kanununa muhalefet suçundan, iki iş yerine ise açma ve çalışma ruhsatı olmadığından cezai işlem uygulandı. Uygulamada dokuz yüz yirmi üç araç ve otuz üç motosikleti kontrol eden ekipler trafikten men edilen iki araçla birlikte toplamda on dört araca doksan beş bin seksen altı Türk Lirası idari para cezası uyguladı. Uygulamada ayrıca bir adet ruhsatsız tabanca, bir adet av tüfeği ile yirmi altı adet fişek ele geçirildi.
İYİ Parti İstanbul İl Başkanlığı'na isabet eden mermiyi sıkan inşaat bekçisi yakalandı. İYİ Parti'yi hedef almadım diyen zanlı savcılık sorgusu ardından serbest bırakıldı.
İstanbul Zeytinburnu'ndaki İYİ Parti binasına isabet eden mermiyi sıktığı iddia edilen Melikşah E. polis ekipleri tarafından yakalandı. İnşaat bekçisi olduğu ve çalıştığı inşaata giren hırsızları kovalamak için ateş açtığını iddia eden şahıs Gayrettepe'de bulunan Asayiş Şube Müdürlüğü'ne götürüldü. Şahıs emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. İstanbul İYİ Parti İl Başkanlığı'na isabet eden kurşuna yönelik başlatılan soruşturma kapsamında yakalanan ve adliyeye sevk edilen zanlının ifadesi ortaya çıktı. Şüpheli Melikşah E ifadesinde başka türlü bir gayem olsa ruhsatlı silahla hareket etmezdim. Hedefim kesinlikle parti binası değildi dedi. Emniyetteki işlemlerinin ardından Bakırköy Adalet Sarayı'na sevk edilen Melikşah E'nin ifadesi Örgütlü Suçlar ve Terör Soruşturma Bürosu savcısı tarafından alındı. Savcılık sorgusunun ardından Melikşah E serbest bırakıldı.
Şanlıurfa'da on yedi kişinin hayatını kaybettiği sel felaketi sonrasında taşkınların yaşandığı üç derede çalışmalar başlatıldı.
Şanlıurfa'da on yedi kişinin hayatını kaybettiği sel felaketinin ardından taşkınların yaşandığı dere yataklarında çalışma başlatıldı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın talimatları doğrultusunda kent merkezinden geçen Karakoyun, Sırrın ve Cavsak derelerinin betonla kaplı olan geçitlerin üstü iş makineleriyle bir bir açılıyor. Üç derede sürdürülen beton kaldırma ve menfez genişletme çalışmalarıyla su geçişinin daha sağlıklı yapılması hedefleniyor. Projenin ilk etabının bir ay içerisinde tamamlanması hedefleniyor. Devlet Su İşleri Şanlıurfa Bölge Müdürü Ali Naci Köseali, projenin bitirilmesiyle kentte taşkınların önüne geçileceğini söyledi.
Gerçekten bizim proje kesitlerimizin çok üstünde sular geldi. Bu gelen sularla beraber bizim planladığımızın çok dışında gelen sular, özellikle kapalı geçişlerde çok sıkıntılar yaşadık. Kesitin yetersiz olduğu menfezlerde, köprülerde veya bu tür üstü kapalı olan geçişlerde yaşanan sıkıntılarla beraber su dere yatağından taştı ve evlere girdi. Yerleşim alanlarına girdi. Bu da etrafta gerçekten can kayıplarına da sebebiyet verdi ve ciddi sıkıntılar yarattı. Bu tür taşkınlara veya buna benzer taşkınlarda tekrar sıkıntı yaşamamak için özellikle kapalı, üstü kapalı olanları kaldırarak hem taşkın anında suyun rahat geçebilmesi, hem taşkın öncesinde temizliği rahat yapabilmemiz, taşkın sonrasında da müdahaleyi daha rahat yapabilmemiz için biz bu üstlerini kaldırıp taşkına daha hazırlıklı olmayı hedefliyoruz.
Devlet Su İşleri Bölge Müdürü Köseali, bu proje Şanlıurfa'nın bir daha böyle bir taşkınla karşı karşıya kalmayacağını ifade etti.
Şu anda ülkemizde son yıllarda gerçekten ciddi taşkınlar yaşamaktayız. Bunun da sebebi yöresel düşen çok ciddi ve yoğun yağmurlar. Şimdi bunlara tedbir almak için biz uzun vadede bu derelerin planlamasını yeniden yapıyoruz. Üst havzalarda depolama, sel kapanı, tersip bendi niteliğindeki yapılarla e, suyu öncelikle e, menbaasında e, dizginleyip e, aşağıya daha düzenli su e, atmayı hedefliyoruz. Bununla ilgili proje çalışmalarımız devam ediyor. Bu proje çalışmalarımızdan sonra belki e, zaman alacak ama e, Şanlıurfa'mız inşallah bir daha taşkınla bu şekilde e, karşı karşıya kalmayacak.
Keşke daha önceden yapılsaydı da o kadar insan hayatını kaybetmeseydi. Sevgili izleyenler, Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, belediye çalışanlarıyla iftar sofrasında bir araya geldi. Başkan Can Polat, yaşanan deprem ve selde sahada büyük bir mücadele verildiğini ve tüm ekibe teşekkür ettiğini söyledi.
Haliliye Belediyesi çalışanları iftar sofrasında bir araya geldi. Başkan Mehmet Can Polat'ın yanı sıra Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan ve eşi Zeynep Ayhan, Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Haliliye Kaymakamı Serap Özmen Çetin, AK Parti Haliliye İlçe Başkanı Mustafa Bağmancı ve meclis üyelerinin de katıldığı iftar programı Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. İftarın yapılmasının ardından konuşan Başkan Mehmet Can Polat, deprem ve sel süresince sahadan bir an olsun ayrılmadan çalışan tüm çalışanlara teşekkür etti.
Afette, gerekse sel baskınında, sel afetinde gerçekten canı gönülden tüm gücünüzle sahada oldunuz. Bizlerle birlikte yedi yirmi dört gece gündüz meclis üyelerimiz de dahil olmak üzere vatandaşlarımızın yanında olduk. Tüm birimlerimiz, tüm ama tamamı memur kardeşlerimiz, işçi kardeşlerimiz dahil olmak üzere gerçekten canla başla bizim sloganımız olan mücadelemizi verdik. Belki başka yerde, başka vilayette olsaydı daha fazla uzun bir süre sürebilirdi sahadaki bu selin vermiş olduğu tahribat. Ama biz hamdolsun üçüncü günün sonunda köpükle yıkamaya, altıncı günün sonunda da çok şükür boya işlemlerine başladık. Yaklaşık on iki mahallemiz buradan etkilendi. Haliliye ilçesi olarak iki bine yakın ev buradan etkilendi. Ama hamdolsun devletimiz, valiliğimiz, bakanlarımız buradaydı. Onların da desteğiyle, AFAD'ın da desteğiyle birlikte Haliliye Belediyesi olarak da mahallelerimizi üçüncü, dördüncü günün sonunda hep birlikte ayağa kaldırmanın gururunu yaşıyoruz. Bu gururu şahsım sadece Haliliye Belediye Başkanı olarak değil, sizler adına tüm personellerimiz olarak yaşıyoruz. Ben sizlere buradan teşekkür ediyorum. Bu teşekkürü hak ediyorsunuz.
Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül de son günlerde yaşanan afetlerde ekiplerin gayretle sahada olduğunu ifade etti.
Bir sel felaketi geçirdik. Bütün çalışanlarımız gayretle ayaktaydı. Hepinize teşekkür ediyorum.
Vali Salih Ayhan ise birlik ve beraberlik içerisinde tüm kurumların ortak bir şekilde sahada büyük bir mücadele verdiğini kaydederek konuşmasında şunları söyledi.
Sizin buradaki bu birlikteliğinizin bir aile içi hukukunun güçlü olması, bir ekip ruhu içerisinde hareket etmeniz sahada ziyadesi görünüyor. Ben buna şahidim. Hem depremde hem selde, yani on bir il deprem yaşadı. Hakikaten fiziki anlamda az hırpalansak da, fiziki olarak e, fazla binamız yıkılmasa da psikolojik olarak çok yorulduk.
Kastamonu'da kendisini jandarma olarak tanıtarak ağına düşürdüğü vatandaşı dolandıran şahıs, ticari taksiyle kaçmaya çalışırken polis ekipleri tarafından yakalandı.
Şanlıurfa'dan gittiği Kastamonu'nun Azdavay ilçesinde aradığı vatandaşa kendisine jandarma personeli olarak tanıtan N İ, kimlik bilgileriniz terör örgütü üyeleriyle suça karıştığı yönünde bilgiler var dedi. N İ ağına düşürdüğü vatandaşın evine giderek otuz bir bin beş yüz lira nakit parayla iki altın bilezik, dört çeyrek altın ve beş altın yüzüğü aldı. Bir süre sonra dolandırıldığını anlayan vatandaş karakola giderek N İ'den şikayetçi oldu. Bunun üzerine harekete geçen Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri kimliği tespit edilen N İ'yi takibe aldı. Ticari taksiyle Çorum'a gitmek için yola çıktığı belirlenen N İ, Tosya İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince kıskıvrak yakalandı. Polis ekipleri gözaltına alınan şahsın üzerinde dolandırdığı vatandaştan aldığı altınları ve nakit paraları da ele geçirdi. Olayla ilgili gözaltına alınan N İ işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Hakim karşısına çıkartılan şahıs tutuklandı. Öte yandan şüphelinin ticari takside polis ekipleri tarafından yakalanma anı güvenlik kamerasına yansıdı.
Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremlere Göksun tünellerinde yakalanan vatandaşların panik anları ortaya çıktı. Kameralara yansıyan görüntülerde vatandaşların büyük panik yaşadıkları görüldü.
Neyin paniği ama bu?
Kahramanmaraş merkezli meydana gelen ilk depremler sonrası şehir dışına gitmek isteyen vatandaşlar sabahın erken saatlerinde araçlarına binerek şehirden ayrılmaya çalışmıştı. Göksun istikametine gitmek isteyen sürücülerin Kahramanmaraş, Göksun, Kayseri karayolunda yoğunluğa neden olmuştu. O yoğunlukta gün içinde meydana gelen artçı depremlere Edebiyat Yolu tünelinde yakalanan vatandaşların o panik anlarının görüntüsü ortaya çıktı. Meydana gelen depremler sonrası tünel içerisinde çok sayıda aracın beklemesine de neden olduğu belirtildi. Tünellerdeki vatandaşların panik anlarının yer aldığı görüntülerde kimi sürücüler tünelden ters şerite gitmek istediği, kimi sürücünün ve vatandaşların da araçlarını terk edip tünelden çıkmak istediği görüldü. Öte yandan depremlerde Göksun tünellerinin hasar almadığı öğrenildi.
Türkiye İstatistik Kurumu Şubat ayına ilişkin dış ticaret istatistiklerini yayınladı. altı Şubat'ta yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremlerin etkilediği illerden olan Şanlıurfa'da ihracat yüzde otuz üç nokta sekiz, ithalatsa yüzde otuz nokta yedi azaldı.
Türkiye İstatistik Kurumu Şubat ayına ilişkin dış ticaret istatistiklerini yayımladı. Türkiye'de Şubat'ta genel ticaret sistemine göre ihracat yüzde altı virgül sekiz azalarak on sekiz milyar altı yüz otuz beş milyon dolar, ithalatsa on virgül bir artarak otuz milyar yedi yüz on dört milyon dolar olarak gerçekleşti. Buna göre Türkiye'de dış ticaret açığı Şubat'ta bir önceki yıla göre yüzde elli bir virgül dört artışla on iki virgül sıfır sekiz milyar dolar oldu. İhracat Şubat ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde altı virgül dört azalarak on sekiz virgül yedi milyar dolar, ithalatsa yüzde on virgül bir artarak otuz virgül yedi milyar dolar olarak gerçekleşti. altı Şubat'ta yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilendiği illerden olan Şanlıurfa'da depremin etkisi dış ticaret verilerine de yansıdı. Şanlıurfa'da Şubat ayında genel ticaret sistemine göre ihracat yüzde otuz üç virgül sekiz, ithalat yüzde otuz virgül yedi azaldı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bünyesinde bulunan Viranşehir Kadın Destek Merkezi'nde her yaştan vatandaşların katıldığı kurslarda kadınlar en çok dikiş kursuna ilgi gösteriyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Viranşehir Kadın Destek Merkezi'nde açılan kurslara kadınlar yoğun ilgi gösteriyor. Kadınlar el işi becerilerini geliştirirken yanlarında getirdikleri çocukları ise kreşlerde eğitim alıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından kadınların hizmetine sunulan Viranşehir Kadın Destek Merkezi farklı branşlardaki eğitim ve kurslarla kadınları geleceğe hazırlarken diğer yandan aile ekonomilerine katkı sağlıyor. Kadınlar için her detayın düşünüldüğü merkezlerde dikiş, nakış, halı, kilim dokuma, bilgisayar, el sanatları, keçe, kuaför, okuma yazma, kreş, Kur'an-ı Kerim, filografi, telkari, minyatür, kabak işletmeciliği, amigurumi, dekoratif el sanatları, teraryum, deri işletme, keçe aksesuarları, taş bebek, tesip, tel kırma, çini işletmeciliği, mozaik, sedef kakma, İngilizce, Arapça, çocuklar için Kur'an-ı Kerim, trikotaj, yağlı boya, moda tasarımı, iğne oyası ve kitre bebek gibi birçok dalda eğitim ve kurslar veriliyor. Kursa katılan kadınlar Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'e teşekkür etti.
Birçok etkinlik bulunmaktadır burada. Özellikle dikiş, nakış ve el sanatları bulunmaktadır. Evde ekonomi katkıda bulunuyoruz. Ön üstündeki kıyafetleri kendimiz dikiyoruz. Birçok etkinlik etkinlikte bulunuyoruz.
Toplamda yedi tane kursumuz vardır. Ana sınıfı, spor, bilgisayar, el sanatları, okuma yazma, e, dikiş. Özellikle dikiş ve el sanatlarında e, gelen kursiyerlerimiz çeşitli el becerilerini geliştirerek e, evlerine ekonomik yönden katkıda bulunuyorlar.
Türkiye'de en çok çocukların kullandığı cep telefonu uygulamaları belli oldu. Sonuçlara göre çocuklar günde dört buçuk saat telefon başında ve en çok sosyal medya uygulamalarını kullanıyor.
Konum ve aktivite bilgilerini anne babalarına ileterek çocukların güvende olmasını sağlayan Find My Kids, yedi on sekiz yaş arasının mobil uygulama kullanım alışkanlıklarını inceledi. Türkiye'den elli bin çocuğun anonim olarak dahil olduğu araştırmaya göre çocuklar telefonlarında en çok oyun ve sosyal medya uygulamalarını kullanıyor. Mobil uygulamaları günde ortalama dört beş saat kullanan çocukların büyük çoğunluğu yattıktan sonra bile telefonu elinden bırakmıyor. Çocukların yüzde kırk dokuzu yirmi üç sıfır dört saatleri arasında mobil oyun oynarken yüzde altmışı aynı saatlerde sosyal medya uygulamalarını kullanıyor. Find My Kids araştırması ebeveynlerin dikkatini önemli bir konuya da çekiyor. Çocukların yüzde yedisi on sekiz yaş üstü uygulamaları kullanıyor. Araştırmada yedi on sekiz yaşlarındaki kullanıcıları arasından rastgele seçilen Türkiye'den elli bin, dünyadansa bir milyon kullanıcıya ait verinin anonim olarak değerlendirilmesiyle gerçekleştirildi. Çocuklar ve ailelere yönelik konum takip ve etkinlik izleme uygulaması Find My Kids'in iki bin yirmi üç yılının başından bu yana olan dönemi kapsayan verilerine göre Türkiye'deki çocukların günlük telefon kullanım süresi dört beş saate ulaşıyor. Dünya genelinde ise bu süre dört yedi saat seviyesinde. Buna göre çocukların en çok kullandığı on uygulamadan yarısını sosyal medya, diğer yarısını ise mobil oyunlar oluşturuyor. Sosyal medya kategorisinde YouTube, TikTok en çok kullanılan mobil uygulamalar arasında bulunuyor.
iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü dolayısıyla Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çocuk ve Ergen Psikiyatrisi Uzman Doktor Mustafa Dinçer konuyla ilgili olarak bilgilendirmelerde bulundu.
iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü dolayısıyla Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden bilgilendirme yapıldı. Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çocuk ve Ergen Psikiyatristi Uzman Doktor Mustafa Dinçer konuyla ilgili olarak açıklama yaptı.
Farkındalığın önemli bir kısmı belirtileri tanıyarak kendi çocuklarınız olmak üzere erken dönemde tanı konulmasını sağlamak olmalıdır. Erken tanı ve erken tedavi sorunun gidişatını değiştiren en önemli adımlardan biridir. Her erişkinin görevi tüm çocukların haklarını savunmaktır. Otizmli çocukların ailelerinin bu konuda verdikleri savaşta onların yanlarında olup onlara destek vermek çok önemli bir adımdır. Ne yazık ki toplumumuzda birçok insan otizm spektrum bozukluğu hakkında oldukça yanlış ya da eksik bilgilere sahiptir. Ancak otizmli bireylerle ilgili doğru bilgiler edinerek böylece onların neler hissettiğini tahmin etmek ve onlara destek olabilmek önemlidir.
Hem kendi farkındalığınızı hem de toplumun farkındalığını arttırabilmek için yapılabilecek birçok şey vardır. Ülkemizde otizm farkındalığını arttırmak, otizmli bireylerin eğitim, ekonomik, sosyal ve kültürel hayata tam katılımlarının sağlanması için çeşitli kurumlar ve sivil toplum kuruluşları tarafından tüm yurt genelinde çeşitli farkındalık faaliyetleri düzenlenmektedir. Bu faaliyetleri izleyerek, araştırarak, otizm ve otistik çocuklar hakkında çok çok şey öğrenerek, hatta sadece izlemekle kalmayıp otizmli bireylerle zaman geçirerek, etkinliklere katılıp onlara destek olarak hem kendiniz hem de çocuklarınız için önemli bir gelişim fırsatını kullanmış olacağınızı unutmayın. Bu çocuklar gerek eğitimde gerekse sosyal hayatta fırsat eşitliği çerçevesinde toplum tarafından fark edilmeyi, anlaşılmayı ve kabul edilmeyi bekliyor. iki Nisan tek bir gün değil, tüm Nisan ayı boyunca bu durumla ilgili etkinliklerin olduğu bir aydır. Evinizdeki otizm farkındalık hareketinin parçası olun ve siz de otizm için mavi ışık yakın.
Yurdu etkisi altına alan soğuk hava kendini iyiden iyiye hissettiriyor. Kars, Nisan ayında kışı yaşarken kent beyaza büründü.
Kars'ta gece etkili olan kar yağışı etrafı yeniden beyaza bürürken kar kalınlığı ise yüksek kesimlerde yirmi beş santimetreyi geçti. Kars'ta etkili olan soğuk ve yağmurlu hava yerini kar yağışına bıraktı. Gece başlayan ve lapa lapa yağan kar vatandaşları şaşırtırken kar ve tipi çok sayıda köy yolunu da ulaşıma kapattı. Kars'a karın Nisan bir şakası olduğunu ifade eden vatandaşların tepkisi şöyle oldu.
Bugün bir Nisan iki bin yirmi üç. Nisan bir şakası olsa gerek. Kars yine bembeyaz, beyaz gelinliğini giymiş. Yine karla uyandık.
Kars'ta kar yağışı ile birlikte hava sıcaklığı da hissedilir bir şekilde düştü. yirmi beş santim karın bulunduğu ilde hava sıcaklığı gece eksi dokuz, sabah saatlerinde ise eksi dört derece olarak ölçüldü.
Karaköprü Belediyesi tarafından Seyrantepe Mahallesi'ne kazandırılan yeni yollar, altyapı çalışmaları tamamlandıktan sonra birer birer kilitli parkeyle döşeniyor.
Şanlıurfa'nın her geçen gün gelişen ilçesi Karaköprü'de nüfus artışı ve yeni yerleşmelerle birlikte doğan yol ihtiyacını gidermek için Karaköprü Belediyesi tarafından yoğun bir mesaiyle ilçeye yeni yollar kazandırılırken açılan yollarda altyapı çalışmaları bittikten sonra kilitli parke döşemesi gerçekleştiriliyor. Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Seyrantepe Mahallesi'nde yeni açılan ve altyapısı tamamlanan yollarda kilitli parke döşeme ve kaldırım yapımı bittikten sonra yeni yolları hizmete sunuyor. otuz iki binin üzerinde nüfusa sahip olan Seyrantepe Mahallesi'nde Fen İşleri ekipleri yeni yerleşim alanlarında ihtiyaç dahilinde yeni yol açma çalışmalarını aralıksız sürdürürken vatandaşların yol sıkıntısı çekmeden sorunsuz bir şekilde seyahat etmesi amaçlanıyor.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, yol konusunda yıllardır bir seferberlik içinde olduklarına değinerek geçen yıl ilçeye kırk beş kilometre yeni yol açtıklarını ve bu yılda önemli oranda yeni yolu ilçeye kazandırma hedefinde olduklarını kaydetti.
yedi nokta yedi büyüklüğündeki depremin merkezi Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde ekili tarım arazilerine tepeden kopan kayalar yuvarlandı. Tonlarca ağırlığındaki kayalar felaketin büyüklüğünü tekrar gözler önüne serdi.
Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremlerde birçok bina yıkılırken elli binden fazla kişi hayatını kaybetti.
Dağ derler bura.
Depremin merkezinde kırsal mahallelerde de ekili tarım arazileri afetten etkilendi. İlk depremin merkezi Pazarcık'ta yer alan Atatan Tepesi'nin yamaçlarından kopan tonlarca ağırlığındaki dev kayalarsa mercimek ve buğday tarlalarına yuvarlandı. Yamaçtaki ağaçları da yıkıp geçen kayalar depremin dehşet veren gücünü ortaya serdi. İlçede çiftçilik yapan yetmiş bir yaşındaki Ali Abaza tepeden kopan kayaların tarım arazilerine zarar verdiğini söyledi.
Batırmış ya tarlalar baksana hala her tarafı koca koca kaya, ekin batmış. Deprem çok hızlı olmuş. Dağ bütün yarılık o defeye göstersen o dağ defeleri. Dağlar baksana ormanı batırmış kırmış gelmiş ya. Kayalar yüksek bir adam boyundan fazla, yarısı da yere gömülmüş tarlanın içine. Yüksek koca kayalar ya. İleriki buğday tarlasının yanlarına çok kayalar düşmüş ya.
Yaşadığı deprem anını anlatan Abaza konuşmasını şöyle sürdürdü.
Sabahın erken kalktık saat dördü yirmi falan geçiyordu ya. Ya bir sallantı oldu böyle gepir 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 deyince. Ben bir kalktım, abi ben geri yıkıldım. Ben kalktım geri yıkıldım. Hiç kalkamadım. Avrat bağırıyor. Dışarı çıktı. Kalkamadım hiç çıkamadım. Orada geldiler beni sürüdüler dışarı çıkarttı çıktım. Kalktım ki evin duvarları bütün parça parça olmuş, uçmuş. Yağmur yağıyor, kar yağıyor, üşüyor çoluk çocuk. Dışarılara taş kaydık, donduk o gece. O gece sabah zor ettik. Sabah yakın idi ki taş mı taş kaydık dışarılara işte. Sonra sonra devletimiz çadırımızı gönderdi. Çadıra mudıra işte kurduk.
Bu haberle birlikte ana haber bültenimizde noktalayalım sevgili izleyenler. Yeniden karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.